Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Yani benim vardı. Güzel yani. Bugün Clash of Clans çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani like'la abone istiyoruz arkadaşlar. Ne olur. üç bin. Aa, basardım da. bin tane. Dur bir dakika. Bu buraya saldıralım o zaman. Arkadaşlar çok güzel video olacak. Şimdi buraları saldırmak için ortaya yine aynı taktiğimi yapacağım ben. Şuraya beş tane. Şuraya da beş tane. Aradan vuracağım. Vur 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 vur. Vur vur vur. Evet hadi. Buraya alalım. Çok güzel ganimet yani. Hadi. Hadi belediye binasını alın. Hadi bir adamsınız. Arkadaşlar seviye dört yapınca yani şey gemiye gireceğiz. O yüzden onu uğraşıyoruz arkadaşlar. Aldık. Yes. üç yıldız, üç yıldız alalım yani. Tamam. Yendik. Bir ordu daha kuralım derken eğitelim. on tane daha eğit. Evet. Elmaslarımı harcamıyorum arkadaşlar. Önlem olsun diye tabii ki de bundan alacağım. Arkadaşlar benim eski hesabım gitti tabii ki de. Benim eski hesabım gitmeseydi çok güzel hesabım vardı. bin beş yüz. Ne yapabiliriz? Yani bir şey yok ki yapacağımız. Belediye binasını üç. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar size haberdar söyleyeyim yani ben on bir yaşındayım. on bir yaşında video çekiyorum. Yani güzel. Ordularımız gelsin saldıralım. Hmm. Arkadaşlar like, abone, yorum. Yorumlara yazın. Yani güzel yorumlar yapın. Arkadaşlar. Şu ikisi toplayınca da bir tane yükselteyim ya, bu ne?
Arkadaşlar benim ismim Eymen değil. Kardeşimin ismini koydum Eymen diye. Aslında benim ismim Burak. Arkadaşlar. Şunu yapsak böyle. Tamam arkadaşlar, bunlar olana kadar biz de şeye girelim. Etkinliklere girelim. Tamam, bu değil mi? Eğitiyor bunda. Benim eğitiriz eğitiriz. Saldır. Arkadaşlar oy. Yani şuraya ganimet gelecek. Arkadaşlar ganimet zaten burada. Ganimet alsak yeter bize. Hadi ganimet al. E, ganimet bitti ki arkadaşlar yendik. O ya. Arkadaşlar ganimeti aldık. Biz kaçalım. <laughs> Bedavadan ganimet arkadaşlar. yirmi bin eksi çal, yirmi bin altın çal. Oo. Arkadaşlar bedavadan çaldık. Şimdi arkadaşlar biz bunlara ne basarız? Uf. Biz bunlara ne basacağız var ya. Aa, beş yüz yapalım. Bir tane daha alalım. bin olacak. bin de kasarız o. Bir tane daha A saldır diyor. Yok, bu ganimet güzeldi ya arkadaşlar. Ganimet bitsin öyle. Başka saldıracağımız bir yer var mı? İki tane var. Haydi diyor. Ama arkadaşlar çok güzel ganimet kastık. Arkadaş mücadele mi? Ne alaka? Ben arkadaşlar klan açacağım tabii ki de. Şu bitse ya ben bunu bitiririm. üç yüz doksan tamam, bitir bitir. Bitir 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 bitir. Tamam bu. Var. Neler var? Üf. Arkadaşlar çok iyi bir. Saldırmayalım. Ganimetimiz şu an güzel yani. Ya para bitsin, para para. Altın bitsin. Of be.
Arkadaşlar yani ben bunu çekerim. Yani Lazali'den çalma gibi olmasın da yani böyle yedi yani Lazali gibi yapacağız arkadaşlar. altı, yedi, sekiz gibi yapacağız. sekiz seviye, yedi seviye baksanıza arkadaşlar. Öyle şimdi bir girelim, bu neymiş? Ha bu bebek oyuncu arkadaşlar, bunu bırak. Belli ki evet. Arkadaşlar bunu bir koysak var ya şu ikisi. Üf. yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz. beş dakikamış diyor. Arkadaşlar ya. Ne yapabiliriz ki? Bir şey yapamıyoruz şu an. Hmm. Aa, aa, burada inşaatçı paketi var. Arkadaşlar alıp geliyorum. Şaka arkadaşlar, ben nasıl alayım bunu? Ya almam, alamam zaten. Arkadaşlar bende neler var söyleyeyim mi? Barbar Kral vardı. Bak ben de buradaki bütün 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 buraları say. Kara Kışla var. Kara Büyük fabrikası vardı. Okçu Kraliyet. Buralar yoktu da. Üç tane vardı bundan. Şuralar komple vardı. Komple komple komple. Çok çok fazladan vardı komple. X'e X'e ne kadar hatta. Ama cehennem kulesi yok. Bu, bu, buralar yok. Şuralar var. Buralara kadar var. Kasır, kasırga yok ama. Arkadaşlar. Ne olur bakın like atın ya. Like çok önemli bizim için. Like, abone önemli önemli olan şey arkadaşlar, bak söylüyorum. Tümünü açın. Tümünü açın. Size hemen haberdar gelsin arkadaşlar. Bir şey yapamadık ki arkadaşlar. sekiz dakikamız olmuş ya. Arkadaşlar bir durun, geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Aksaklık oldu. Saldıralım mı, alıştırma? Ne yapsak arkadaşlar ya? Bu video herhalde çok kötü olacak. Yine de çekeceğim. Evet arkadaşlar, kardeşimize çıkalım. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Onu çağırıyorum.
Evet arkadaşlar, yeniden geldim.
İnternet çekmiyor. Burak hep senin yüzünden bitiyor internetler.
Evet arkadaşlar, yeniden geldim. İnşallah size şarkı sesi gelmiyordur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. on iki dakika var, elli altı saniye, kırk dokuz dakika. Büyü üretmeyi
Ben mama yiyorum.
arkadaşlar, büyü üreteceğiz yani. Büyü üreteceğiz. Yok demeyeyim. Arkadaşlar bir saat hızlandır. otuz elmas. Yok, vermem. Büyülü öyle. Arkadaşlar biz büyü üreteceğiz. Şu gelecek bize laboratuvar. Ay bu değil. Büyü fabrikası gelmesi lazım. Benim kafa gitmiş arkadaşlar. Sen bir olsan da. Arkadaşlar bir halledip belki çıkarız. Çünkü niye? Video biraz sıkıcı oldu herhalde. Arkadaşlar para veremiyorum yani. Veremiyorum çünkü neden? Ee, bunlar e, neydi? İnşaatçı kulübesinden alacağım. Yoksa hep veririm yani, beni bilirsiniz. Klan başkenti altı seviye, binası seviye açıldı, bana ne? Ücretsiz gibi. Belediye binası dördüncü seviye yükseltme gerek. Gelin saldıralım hadi. Bütün ganimeti aldık arkadaşlar. Bütün hepsini yok ettik yani, buraya gerek yok. Ne yapabiliriz ki arkadaşlar? Bir tane şuna verelim. Bir tane şuna verelim.
Tamam mı? Aha, başka ne yapacağız? Şuradan verelim. Bize de bundan verelim. İkisi de öldü lan. Şunu verelim. Bir tane de şunu verelim. Ay. Şeyde mi varmış? Clash'ta mı varmış? Oy. Bombala bombala. Öldü. Arkadaşlar çok iyi saldırdık da. Hayır hayır. Bunlar patlamıyor mu? Patlıyor diye biliyorum. Bir tane patla. Hepsi birlikte ölecek bak. Bu. Hayır. Şu an şey geliyor. Bu bizdenmiş. Hayır. Tekrar oyuna başlamaya. Çık buradan. sekiz dakika olmuş. Oo. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinize bay.